Bir kurye olarak trafikte yaşadığınız sorunlar neler?
Ee, öncelikle araçlar, araba sürücülerinin ya da kamyon sürücülerinin e, bizi dikkate almaması, hani bir motorlu bir araç olarak değil de bir yaya gibi görmesi, bisikletli dahi olarak görmemesi. Ee, daha geçen hafta bir kaza geçirdim motorla. Ee, motorun arabanın sol tarafından giderken e, sinyal vermek yok, dikiz aynasına bakmak yok. Ee, adam sol tarafa geçiyor, bana çarpıyor. Ee, kesinlikle durmak falan yok. Arabasından iniyor mesela. Adam iniyor, arabasına bakıyor. Kalkıyorum, diyorum ki abi niye sinyal vermedin? Niye bunu yapmadın? Ya diyor işte diyor ben diyor yavaşlarsın diye düşündüm. Abi diyorum ben de bir aracım sonuçta, sonuçta senin sol şeritte ne işin var diyor. Hani kırmızı ışıkta geçiyor, daha yeni arkadaşımın bir tanesi kaza yaptı. Kırmızı ışıkta geçiyor, çocuğa vuruyor, kaçıyor gidiyor.
Peki bir kurye olarak yaşadığınız sorunlar neler?
Ee, kurye olarak yaşadığım en çok sorun e, müşterilerle alakalı. Hani e, herkes bir acele şey peşinde, acele peşinde. Hani bir on beş dakika sonra getirse hiçbir şekilde hiçbir sorun olmayacak. E, bundan dolayı zaten genel olaraktan kaza yapıyoruz. Hani her şeyi sürekli aceleyle yapılması istendiği için. Kaza gibi kaza oluyor. Aynı gün arkadaşımın bir tanesi tekerek yolu üzerinde kaza yaptı. Vefat etti. Buna bir düzen getirilmesi gerekiyor. Yani en azından hani bizim can sağlığımız için ya da başka türlü e, bir kanun getirilmesi gerekiyor bence.